Kötü bir şey duymuş mu?
Şunu anlamak istiyorum. Yani sen pavyonda çalıştığı iddiası, eski sevgilisiyle birlikte oldu fakat işte adını temize çıkartmak için seninle birlikte oldu.
Evet abla.
Bunları evliliğinizin kaçıncı ayında, yılında öğrendin? Ama bir yandan da seviyorsun tabii.
Evet abla. O yüzden de...
Sevgi değil onunkisi, takıntılık.
Takıntı mı? Takıntılı mısın?
Takıntılı.
Ya burada şimdi burada yazıyor, Kübra yazıyor, burada işte.
İşte ayrıldıktan sonra yaptırdı. Dedi ki bunları yaptırırsam Kübra hemen koşa koşa bana gelecek diye yaptırdı onları.
Öyle mi?
Yani Kübra'yı çok sevdiğinden yaptırmadı.
Hayır abla.
Niye evliyken yaptırmadı da ayrıldıktan sonra yaptırdı? Kolunda başka bir kadının adı vardı. Ne yaptıysam sildiremedim 5 sene. Çok seviyordu. Niye onu yapmadı da ben gittikten sonra sildi?
Güzel soru sor.
Niye sildin?
Sildim abla.
Hı.
Çünkü Kübra da gitti elden.
Yok.
Kübra da gitti elden.
Yok.
Sen Kübra'yı seviyor musun hala?
Evet abla.
Gerçekten.
Ben sevmiyorum Didem abla. Böyle bir sevgi de olamaz yani. Bu resmen takıntılık.
Bana değil de ona bakarak söyle. Ben asıl sevdiğin yani.
Resmen takıntılık.
Hı?
Ya sen çocuklarına baba olamamışsın. Bana nasıl koca olmayı düşünüyorsun?
Hangi gün gösterdin?
Hangi gün mü gösterdim?
Evet.
Hangi gün gösterdim?
Evet.
Sen, benim oğlum yere düşmüştü.
Hı hı.
Dizi mi, kaşı mı ne yarılmıştı? Ben dükkanda çalışıyordum. Kendi dükkanımızda. Sen çocuğumu aldın karakola götürdün, ne dedirttin?
Ne dedirttirdim?
Annem bana şiddet uyguluyor. Polisler beni aradı Didem abla. Çocuğun dedi senin hakkında şikayetçi olmuş. Gittim. Çocuğa da darp raporu almaya diye gidiyorlar. Çocuğa düştü diye rapor veriyor doktor. Bana dedi ki eşin getirdi dedi çocuğu. Annesi çocuğuna bakmıyor, sahip çıkmıyor, şiddet uyguluyor diye. Ondan sonra elindeki raporda karakolda dosyası var.
Doğrusunu anlatmıyor abla.
Doğrusunu anlatmıyor. Doğrusu ne?
Doğrusunu anlat. Evet doğru, karakola gittim sırf oğlumu alabilmek için.
Peki onun gözlerine bakarak doğrusu ne oldu?
Sırf oğlumu alabilmek için.
Tamam, oğluna şiddet mi uygulanmıştı? Madem şiddet uygulandığını düşünüyorsun 5 senedir niye arayıp sormuyorsun?
Bakmıyordunuz. Her geldiğimde kapıdan kovdunuz.
Bakmıyoruz.
Aa.
Ya yalan konuşma, her geldiğinde çocuklarını gördün.
Her geldiğimde kapına kovdunuz. Abla ben cezaevinden çıktığımda Kübra'yı görmek istedim. Konuşmak istedim.
Beni görmek isteyemezsin ki.
Ve tabii ki dün
Paylaşıyormuşsun sürekli. Ben birkaç tanesini ben de gördüm.
gördüm. Evet abla var. Silahla paylaşılmış fotoğraflarım var.
Ama onlar tehdit değil herhalde, değil mi Kübra'ya?
Hayır abla, öyle bir şey olsaydı kapısına giderdim. Ne bileyim.
Peki sen bana silahla gelmediysen
Allah korusun. Allah korusun.
Hı.
neden Gazi Osman Paşa'da bunun davası görüldü, sen ceza aldın?
Ortada silah yok ki.
Tamam, ortada silah olmayabilir ama aynı silah senin elinde.
Polisler çevirdi beni, karakola götürdü. Arabada gene bir şey bulamadı.
Polisler seni çevirmedi.
Silahla geldiysem
Sen benim evimin önünde yakalandın. Bana dedin ki neredesin? Ben de dedim ki evin önüne git geliyorum. O sıra zaten ben karakoldaydım.
biliyorum.
E tamam, sen kapımın önünde yakalandın.
Mesajlaşmalarınızı bile polislerle beraber yazıyordunuz o gün.
Evet.
Biliyorum.
Niye onun davasını gördün? O silah elindeki aynı silah.
Değil.
Farklı bir silah değil ki.
Değil.
Öldürmek gibi niyetin hiçbir zaman olmadı değil mi?
Yok abla,
Didem abla
Vallahi bir şey söyleyeyim,
kesinlikle ya.
ailesiyle.
şiddete karşıyım ama kadına karşı elini kaldıran insana var ya kafa göz girerim yani.
O kadar söyleyeyim.
Ben öyle bir şey yapmadım ama.
Didem abla ailemin evine geldikten bir hafta sonra ailesiyle geldi.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar ailesi çıktıktan sonra Kübra'yı göreceğim diye eline çiçek almış. Ben de dedim istemiyorum. Babam kovdu, dedi ki bu saatten sonra bu kapıdan işi yok. İfade de var karakolda.
Bu doğru mu?
Yani bir sürü var yani ifade.
Ya ablam öyle bir şey olsa ya ben anlayamıyorum yani. Hala
Bak diyor ki bunların hiçbiri doğru değil ve ben onu seviyorum diyor. Doğru mu anladım?
Ben onu sevmiyorum.
böyle, evet abla böyle bir şey olsa ya burada konuşabiliyor olur muydu şu ana kadar? O veya ben.
Ay olmaz ama. Yani evet yani olmaz.
Burada olabilir miydik?
Ben de gelmezdim zaten diyor. Seni sevdiğini söylemek için gelmiş.
Keşke hiç onun için zahmet etmeseydi. Zahmet etmeseydi yani.
Sen gidince 2017 yılında hemen eski erkek arkadaşına falan mesajlar attın mı?
Hayır Didem abla, telefonum yoktu ki ailem de bağlansın. Yani telefonum yoktu.
Yok diyor değil mi abla?
Öyle diyor.
2017'nin Haziran, Mayıs, Temmuz.
Tuşlu bir telefon vardı, tuşlu telefon.
Tamam bir dakika söylüyorum.
Ne Face'e girer, ne Instagram'a girer, ne bir şeye girer.
Tamam telefonun markasını da söyleyeceğim. Didem abla.
Söyleme. Yani söyle basarlar neyse söyle.
Aldığı hattı eğer o ayda alınmadıysa tamam abla ben hep yalan söylüyorum. Alındı hat üzerine alınan hat.
Yani Kübra'nın şu ana kadar söylediklerinin yüzde kaçı doğru değil?
%99'u yalan abla, biri de şüpheli.
Aa, %99'u yalan.
Yapma ya, sen misin doğrucu?
Evet abla.
Dün her şeyi kabul eden,
Diyor ya abla telefonum yoktu diyor.
Ona söyle bak.
Şu anda telefonum yoktu diyorsun değil mi gittiğimde?
doğrucu Davut Yunus. Bugün de gelmiş 180 derece dönmüş sebep.
Gittiğimde telefonum yoktu diyorsun. Telefonum yok, hattın da yoktu, doğru mu?
Yoktu. Yoktu.
Ben de sana diyorum ki alın bak.
Hattım vardı, sen almıştın. Hattı sen almıştın, telefonu sattın, hat elimde kaldı.
Hayır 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 hayır. Yalan söylüyorsun.
Bir şey söyleyeceğim Yunus.
Hiç de yalan da söylemiyorum.
Bir başa götüreyim sizi. Sen onu zorla kaçırmışsın.
Götür ablam. Ha başı evet abla oraya da gelelim.
Heh, asıl
Evet,
Zorla kaçırdım.
onu konuşalım.
itiraf ettin.
Zorla tamam. Zorla kaçırdıysam şahidim de var.
Haberin var mıydı senin beni götürdüğünü?
Şahidim de var.
Tamam, gelsin şahidin de.
Şahidim de var. Sen diyorsun ya marketçiler şöyle böyle.
Evet. Evet.
Doğru değil mi?
Söylemedin mi onlara beni kaçırıyor polisi arayın diye? Demediler mi karışmıyoruz diye?
Bilmiyorum bağlanır veya bağlanmazlar.
Tamam, bağlansınlar.
Onlara kalmış bir şey.
Bağlansınlar.
Zorla kaçırmadın mı?
Zaten vicdanları varsa bağlansınlar.
Hayır abla ne zorlası ya.
Aa.
Halamın evinde kaldık. Abim gelmedi mi halama?
Didem abla dünkü Yunus'la buna ne olmuş?
Abim halamlara gelmedi mi o gün?
Ben çekildim aradan, siz konuşun.
Abim halamlara gelmedi mi o gün? Niye bağırmadın abime? Saklandın orada. Bizi görmesinler diye.
Siz dışarı fırladınız.
Babam karakola gittiğinde annenle beraber karakoldayken.
Benim haberim yoktu karakola gittiklerinden.
Nasıl yok? Beraber değil miyiz o gece? Nasıl yok?
Haberim yoktu karakola gittiğinden.
Ha?
Senin de haberin yoktu.
Sabahına da mı yoktu? Sabaha da mı yoktu? Sabaha da mı haberin yoktu?
E tamam, karakola gittiler. Annen geldi.
Zorla kaçırdım.
Gelmedi mi ertesi gün?
Ali abinin oğlu. Seni kaçırdığım kişinin arabayı süren arkadaş mesela. Zafer. Doğru mu?
Ona da ne dedim?
Ne dedin?
Beni kaçırıyor dedim, abla sus dedi.
Hani haberin yoktu?
Yolda dedin ya bana.
Hani haberin yoktu?
Telefonumu alıp ablamı aramadın mı?
Ya beraber onun rızasını alarak mı evden götürdün?
Ablamı da bağlayın. Hayır.
Abla haberi vardı, ben onu götürdüm de o gün. Ben dedim seni kaçırıyorum.
Yalan söylüyor Didem abla.
Niye kaçırıyorsun? Daha küçük.
Pişman olursun, pişman olursun dedi, sonra bırakırsın gibisinden şeyler söyledi.
Ha.
Ya niye yalan konuşuyorsun ya?
Ben seni kaç...
Ne pişman olacaksın ya bırakırsan da?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Dünyada insan mı kalmadı? Adam mı kalmadı yani? Pişman olurmuşsun. Hayırdır evde mi kaldım?
Kendini temize çıkarttın.
O koca yaptım da babamın evinde mi çakılı kaldım? 16 yaşında çocuğum ya.
Temize çıkart.
Neyden bahsediyorsun pavyon falan?
Temize kaçırdın.
Pavyonun yaşı kaçmış ki kaçta yaşında pavyona düşmüşüz? Çok uyuz oldum Didem abla bu pavyon lafına ya.
Sen liseyi okudun mu?
Okumadım. Orta son terk, ondan sonra çalıştım.
Çalıştın mı? Peki
Markette çalıştım. Zaten okulu bitirdim. Markete başladım, onunla tanıştım. Yani bu hangi ara pavyon olmuş? Ben onu çok merak ediyorum.
bunu kim söyledi ya pavyon muhabbetini sana? Bir açık bir şekilde ben anlamadım kim söylüyor. Marketçi mi söylüyor bunu?
Hayır abla ya, ben araştırdım kendim buldum.
Orada mahalledeki kuaför falan mı söylüyor?
Kuaför yok ki bizim mahallede.
Ya araştırdım buldum abla.
Köy gibi bir yer.
Ha ne oldu da?
İnşallah bağlanmasını da isterim. Hatta yorumlarda da gördüm dün. Biri hayır tanımıyorum.
Senin adamındı zaten o da.
Fake hesap açmış. Kimdir bilmiyorum ama Kübra böyle yalan söylemeye devam ederse demiş yayına bağlanacağım. İstiyorum bağlanmasını.
Bağlansın.
Tanımıyorum da kim olduğunu.
Bağlansın.
Hayır ne oldu da ben şunu merak ediyorum.
Ben de tanımıyorum.
Ne oldu da karından şüphelendin, bu pavyonda çalışıyor mu çalışmıyor diye araştırdın.
Hat abla. Hattı saklamıştım ben, atmamıştım.
Ne hattı? Ha.
Evet.
O hattaki yazışma.
Ne vardı hatta?
Sürekli mesajlar geliyordu abla.
Aa.
Evet.
Ne mesaj?
Didem abla vallahi yalan söylüyor. Aynı gün sobaya attı. Aynı gün.
Ama atmamış demek ki.
Sırf bulmasınlar diye. Hayır yalan söylüyor. Gözümüzün önünde kırdı attı. Halası malası da gördü ya.
Bakayım hattı nerede sakladın? Anlat, belki bilmiyor.
Biliyor abla, biliyor, nasıl bilmiyor. Aldım sakladım attı.
Restoran ol.
Attı mı sakladın?
Evet abla, sürekli gelen mesajlardan işte o kuaförcü çocuğu buldum. Bunların mahallesinde oturan o çocuğu buldum.
Hangi mesajlar geliyordu peki?
Ne yapıyorsun, nasılsın gibisinden. Facebook hesabı da aynı şekil.
Erkekler mi yazıyor?
Ablası girdi, evet. Ablası girdi araya da onu da ablasının şeyine kapattık. Yani çok şeyini...
Neye ablası girdi araya ya?
Ay bir şey 16 yaşında, kaç yaşında pavyonda çalışmış ya?
Neye ablası girdi? Ben de bunu anlamadım
Çalışmamış abla.
Ha,
Didem abla ya.
Çalışma yok. Kesinlikle hayır hayır hayır.
çalışma yok. Ha.
Çalışma yok. Ne çalışması?
Ha onu
Dünkü
Hayır
yanlış anlayacağız yani.
yorumu görmüş gelmiş onunla burada maval okuyor bize.
çalışma yok. Hayır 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 çalışma yok.
Ne pavyon eğlenmeye gidiyor.
Evet.
Pavyonda ne yapıyorsun sen ya?
Ben de onu anlamadım Didem abla.
Ben çalışıyor demedim abla.
Hangi
Ha o zaman yanlış
Hayır hayır
pavyonmuş çıksın
anlaşılmasın.
kesinlikle.
bağlansın. Çıksın bağlansın.
Ben çalışıyor demedim.
Ama bu lekeyi temizleyeceksin.
Tamam ben kabul, eğer ben yalan atıyorsam kabul ediyorum.
Şahitlerinle getireceksin. Kamera kaydını da getireceksin.
Özür de dileyeceğim, sıkıntı yok.
Yap.
Tamam getireceksin.
Özür dilerim. Oraya o mekanlara, eğlence mekanlarına birileriyle gezmeye tozmaya gidiyorsa zaten suç işliyor o mekanlar.
Evet.
Yani yaşı küçük yani.
Evet.
Nasıl almışlar?
Ya Didem abla biz köy gibi bir yerde yaşıyoruz. Minibüs yok, bir şey yok. Neyden bahsediyorsun sen? Benim ailem öyle bir aile değil Didem abla.
Benim ailem bizi gözünün önünden şuraya göndermezdi.
Peki senin
Çalışmaya ise işten işe, evden eve, buydu yani.
sana kim mesaj atıyor ki? Telefon hattını kırmamış.
Ben de bunu anlamıyorum ya. Halasının oğlu kırdı, adını vermeyeyim de halasının oğlu kırdı, gözünün önünde soba yaptı, bunu kır dedi. Eli ayağı da titriyordu zaten.
Kırdınız mı bir hat?
Hayır abla.
Yoksa mahsus bir hat kırdınız da aslında...
Yok yok, kırma atmat kırmadım abla ben. Sakladım o hattı.
Keşke şimdiye kadar da saklasaydım bari, en azından elinde delilin oldu. Üzüldüm senin adına. Çünkü delilsizsin ya.
Evet.
Şaşırmışsın.
Doğru.
Çok delilim var ya, o yüzden şaşırmışsın.
Doğru.
Yunus, ben şunu anlamıyorum.
Buyur abla.
Bunca şeye rağmen, hakkındaki iddiaya kızgınsın da öfkene rağmen neden hala seviyorum ve ayrılmak istemiyorum diyorsun?
Evet.
Ben de bunu anlamıyorum.
Bilmiyorum abla.
Ben de bunu anlamıyorum Didem abla.
Ona sor.
Çünkü bu hayatta senin kahrını Kübra'dan başkası çekmez. Bunu sen de çok iyi biliyordun. 5 sene çektim ya.
Doğru.
Senin annen baban bile çekmez. Annen doğurdu ama seni. Benim kadar senin kahrını çekmedi. O yüzden. Sen kendine eş almadın, köle aldın. Baktın olmuyor, ondan sonra 180 derece döndün.
Köle aldım da niye 10 sene bekledin?
Ne 10 senesi, ben 5 senedir babamın evindeyim. Ve boşanmak için uğraşıyorum senden.
5 senedir değil. Sen 8. ayın 22'si 2020'de gittin.
2020'de dava niye 2019'da açılmış?
Evet.
Dava tarihi niye 2019?
Biz 2019'da Covid zamanı biz evdeydik.
Senin evinde mi açtım davayı?
Unutma.
Evde miydik?
Evet.
Ben babamın evine gittim. Aradan bir ay geçmedi gittim sana dava açtım.
Covid'de hatırlıyor musun? Bayramda, Covid'de bayramda hatırlıyor musun? 7 gün izin vardı. Ben yürüyerek eve gitmiştim, hatırlıyor musun? Bayramda 7 gün.
Hayır, bizim seninle bir davamız vardı. 2015 yılından açılan mahkemeydi o.
Tamam, o gittiğinden bahsediyoruz.
E tamam, 2015 yılındaki mahkemeydi.
O 2017'de gittiğinde
Kaç kez gittin evden?
Didem abla çok ya, o kadar ki bir şey yapıyordu ki, saldırıyordu ki, gidiyordu.
zorla kaçırıyordum abi. İkinciye gene kaçırdım abla bunu.
Nasıl?
İkinciye bir daha kaçırdım ben bunu.
Nasıl kaçırdın? Aa, rahat rahat söylüyor, evet.
Evet, ikinciye bir daha kaçırdım abla.
Ailem vermiyordu kendisine. Kendisi de düzeldiğini çok iyi kanıtlamıştı ama bir gün sürmedi. Bir gün sürmedi senin düzelmen.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Değerli bir abim diyor ki Yunus diyor terk edilmenin diyor hezeyanı içinde diyor işte Kübra'ya diyor işte bazı iftiralar atıyor. Yani Yunus'un doğru inandırıcı, yani şöyle sevdiğini inandıramamışsın.
Tebrik ediyorum gerçekten kimse.
Yani terk edilmenin bu hezeyanıyla işte böyle davranıyormuşsun. Sevdiğini yani seviyor musun?
Seyirci bile anlamış. Seyirci bile anlamış.
Siz ne düşünüyorsunuz sevgili izleyiciler Yunus'ta?
Sen iki tane çocuğunun annesine 5 senedir görmediğin dişimle tırnağımla bu yaşımda hem anne oldum hem baba oldum.
5 yıl değil.
Ya kaç kere gördün?
5 yıl değil.
5 dakika bile görmedin.
Ama bir şey söyleyeceğim Yunus, bu benim fikrim değil. Ben daha fikrimi söylemedim. Ben şu an ortadayım. İkinizi de dinliyorum.
Tamam abla. <clears throat>
Ben ikinizi de dinliyorum yani.
Yani kalkıp burada bu şekilde iftira atıyorsun.
Ben iftira atmıyorum.
Ama şunu da düşünmüyorsun.
Atmam.
Buradan çıkınca benim çocuklarımın annesi evine gidecek. Millet ona orada laf söyleyecek. Çocuklarıma dönüp laf söyleyecek diye düşünmüyorsun. Bu kapasitede bir adamsın çünkü.
Belki sen de babasına söylüyorsun ama nasıl yapacağız?
Baba yok ki ortada. Ben görmedim ki babalık.
Nasıl yok? Görüyordun ama ne yapayım? Gel geldiğimde bir pislik çıkarıyordunuz.
Ne pisliği çıkarttım.
Her geldiğimde bir bakıyorum polis benden önce gelmiş abla.
Sen Didem abla cezaevinden çıktı geldi.
Hı.
Babam kendisine çocukları götürdü. Ben dışarıya çıkmadım.
Hı hı.
Kızım içeri kaçtı tanımıyorum diye. Oğlum da gitti gördü geldi.
Buydu yani, babam her defasında
Ya bir şey söyleyeceğim.
Abla ben oğlumun
gösterdi.
Çocukları niye görmedin Yunus?
sünnetini bile göremedim abla. Benden gizli kapaklı hastanede yatarken
Ya.
Seni mi çağıracaktım?
çocuğumun sünnetini yapmışlar, haberim yok.
Ama babası ya.
Annem babam gidiyor, hiç oralı olmuyorlar. Annem babam kalkıp geri dönüyor. Ben hastanede yatarken çocuğumu sünnet ediyor abla.
Didem abla, annesi benim sünnetime geldi. Annesi çocuğun sünnetine geldi ben. Hem annelik yaptım hem babalık, dört dörtlük bir sünnet yaptım. Annesi sünnetime geldi, kolu komşuya. Oğlum bir şey demedi ki. Git dedi gitti. Beni kötülemeye gelmişti annesi. Sünnet düğününe değil değil.
Allah Allah.
Seni de ne diye çağıracağım? Pislik çıkart diye. Düğününe çağırıp seni baş köşede mi oturtacaktım ya sağ ol diye.
Şimdi bir dakika Kübra sevgili Yunus konuşacağız.